Kuşçular ve kelebekçiler dünyasından herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün bir pazar günü daha bu pandeminin son günü olarak değerlendiriyoruz. Evet, çekimler tüm hızıyla devam ediyor. Aras Baba'yla mükemmel kuşlar yakaladık. Ama indirirken ve yakalamak bir türlü nasip olmuyor nedense bu tür işlerde. Bugün de bereketli bir gündü. Çok güzel kuşlar yakaladık. Arkadaşlarla beraber abim, kardeşim Aras Baba'yla beraber çatıdayız. Aras Baba'yı birazdan sahneye alacağım ama onun öncesinde şu havanın güzelliğine bakarsanız, manzaraya bakarsanız müthiştir arkadaşlar. Tabi bol kaçak var. Herkes kısmetini yakalıyor. Biz de çatıdayız. Pandeminin son günü. Böyle değerlendirme yapıyoruz kendimizce. Evet Aras Baba.
Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Şöyle güzel bir kaplamalı, böyle kırmızı desenli bir karabaş dişi yakaladım. Buna da atmaca vurmuş arkadaşlar. Güzel böyle palamut gibi göstereyim arkadaşlar. Kolum kadar. Yani hey maşallah. Çok güzel bir dönek. Bu da yine aynısı çakmaklı. Yani güzel bir dönek arkadaşlar maşallah. Ama bu döneğin bir hatası, bir sorunu var. Arkadaşlar biz bunu dükkanımızın orada gördük. Dükkanımızın orada kedi ve hatta atmaca yarası almıştı. Bir tane abla bakıyordu. Biz de dedik ki verirseniz bize, biz besleriz, bunu iyileştiririz arkadaşlar. Böyle bir kuşun ölmesini de göze alamayız. Yani arkadaşlar söylediğim gibi kaçaklarımız güzel ama 50. aboneyi bulmaya çalışıyoruz arkadaşlar. 51 abone olmuşuz. 50. aboneyi bulduğumuzda şu an bakıyoruz arkadaşlar. 50. aboneyi bulduğumuzda onu buraya çağırıp bu kuşlardan birisini ona hediye edeceğiz arkadaşlar.
Evet, bir tane beyaz posta geldi. Gördüğünüz gibi şu an gidiyor. Döndü. Evet Aras.
İşte arkadaşlar 50. aboneyi bulduğumuz sürece sizlerden birini seçip çağırıp bu karabaş döneği iyileşmedi arkadaşlar. Dönek iyileşmedi diye iptal. Bu karabaşla aranızdan bir kişiye hediye edeceğim arkadaşlar. Şöyle güzel bir dişi karabaş arkadaşlar. Muazzam. Dönüşünü görmedim. Direkt kümesin üstüne inmiş bizim haberimiz olmadan.
Başka söylemek istediğin bir şey var mı Aras Baba?
Arkadaşlar kanala abone olup like atmayı unutmasın. Abone sayımız büyürse kaçaklarımız da büyük olacak arkadaşlar. Belki size damızlıktan baskalar bile verebilirim abone sayımız büyük olursa.
Aras Baba bu kadar garanti konuşuyor.
Ben yakalarken videoyu alabildin mi oğlum? Bunları söyledin mi?
Bunları neden video alamadın Aras Baba?
Arkadaşlar alamadım çünkü benim dişi baskı yavrum, dişi baskı kızım atladı yarım kanatla. Onunla uğraştık biraz.
Ha, aşağıda onu arabaların altına onu mu çıkartmaya çalıştın?
Alırken biz de bu kaçağı fark etmedik arkadaşlar. Sonra birden bu geldi, indi. Hiç arkalamadan kümese girdi. O yüzden. Bunu da zaten sen dükkanda yakalamışsın Veysel amca.
Yani gerçekten hakikaten dönek yani kolum kadar.
Evet arkadaşlar, kaçaklar her türlü yani görüş alanımıza girmesin. Bu konuda yakalayabiliyoruz. Bu da gördüğünüz gibi bizim Asım, namı değer. Hızlı bir kaçakçıdır kendisi.
Yakalamıyor.
Ondan kuş kaçmaz yani. Tabi Aras Baba'nın arkasında bir de Deli Yürek var. Namı değer. O da yakalar. Abi bir merhabalar der misiniz? Tabi bu şu an kaçağa odaklandığı için biraz böyle geri duruyor. İnşallah arkadaşlar böyle güzel kaçakları yakalarken çekimimize devam ederiz.
Oh.
Allah'a emanet olun. Like atmayı unutmayın. Kanala abone olmayı unutmayın. Hepinize bol kaçaklar. Allah'a emanet olun.